Emre Kongar, tarikatların kucağında demokrasi olmaz. Sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Emre Kongar'ın 22 Aralık 2022 tarihli köşe yazısı. Başlık: Tarikatların kucağında demokrasi olmaz. Sağ partilerin ve iktidarların, özellikle de 12 Eylül askeri darbesinin demokratik rejime yaptıkları en büyük kötülük, bu rejimin temelleri olan laiklik ve hukuk devleti ilkelerini bozmuş, yıpratmış, etkisiz kılmış olmalarıdır. Sağ partiler ve iktidarlar, dini siyasete alet ettiklerinden, tarikatlardan, cemaatlerden destek aramışlar ve bu destek karşılığında da onları devlet aygıtının içine sokmuşlardır. 20 yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı sırasında da bu hata zirveye taşınmış ve Türkiye 15 Temmuz 2016 darbe teşebbüsüyle karşı karşıya bırakılmıştır. Bu olumsuz deneyime rağmen Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı, artık FETÖ, PDY adıyla terör örgütü dediği eski müttefiki cemaatten boşalan yerleri başka tarikat ve cemaatlerle doldurmuştur. İşin kötü tarafı bu hata, Millet İttifakı'nı oluşturan altılı masanın içine de, orada yer alan sağ partiler tarafından taşınmış ve böylece Türkiye'yi pençesine alan Karabasan'dan kurtuluş için umut bağlanan muhalefet seçeneğini de ifsat etmiştir. Bunun en son örnekleri 6 yaşındaki bir kız çocuğunun babası eliyle kocaya verilmesi olayındaki iğrençliğin telin edilmesi sırasında, Millet İttifakı içindeki bir parti liderinin, ben bu konunun istismara vesile edilmemesi sebebiyle gündemde tutulmamasını arzu ederim. Hem toplum hem aile rahatsız oluyor çünkü, demesi ve bu suçu şiddetle kınayan CHP'nin bile protesto yürüyüşü sırasında suçun bir tarikat içinde ve tarikat ilişkilerinden dolayı gerçekleşmiş olmasına hiç değinmemiş olmasıdır. Profesör Doktor İlber Ortaylı, Hürriyet'te 20 Ağustos 2016 tarihinde, tarikatlar siyasete karıştığında o başlığıyla yazdığı bir yazıda şöyle diyordu. Cemaat İslam toplumunda hele Türk toplumunda kabul görecek bir kurum değildir. Selçukiler devrinde Karmatiler vardı. Bu sosyalizme ve hatta Zerdüştlüğe meyyal cemaati Nizamülmülk feci halde tedip etti. Osmanlı tarihinde Kadızadelileri siyasete karıştıkları için bilhassa, 17. asırda Köprülü Mehmet Paşa şiddetle cezalandırdı. Siyasete bulaşması kaçınılmaz olan bu gibi kitlelerin gelişimine hoşgörüyle yaklaşılmamıştır. Hatta 19-20. Yüzyıl dönemecinde ortaya çıkanların durumuna bakarsak İslam dünyasının bugünkü başlıca problemlerinden birinin cemaatler olduğunu söylemek haksız sayılmaz.
Rahmetli Profesör Doktor Şerif Mardin'de Diyanet İşleri Başkanı'nın sokağa egemen olmasını istediği inancın bir mahalle baskısı olduğunu vurgulamış ve çeşitli yazı ve söyleşilerinde İttihatçıların bile en çok sokak İslam'ı dediği, siyasete sokaktan egemen olmaya çalışan dinci gruplardan, tarikatlardan korktuklarını belirtmiştir. Millet İttifakı, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu özenli ve sabırlı bir çalışmayla, demokratik rejimi yeniden yaşama geçirmek için oluşturduğu altılı bir masadır. Bu masadaki 5 parti, sağ kesimden gelen ve bu kesimin bütün hatalarına ortak olmuş partilerdir. Bu hataların birikimi Türkiye'yi bugünkü noktaya getirmiştir. Fakat öyle anlaşılıyor ki bu partiler gerek tarihsel ve ideolojik, siyasal takıntılarından, gerekse tabanlarından gelen baskılardan dolayı aynı hataları tekrarlamak eğilimindedirler. Buna karşılık, CHP ve onun lideri, bu masanın bütünlüğünü korumak için bu 5 partiye sürekli olarak ödün vermekte, özellikle Cumhuriyeti, Atatürk'ü ve laikliği yeterince koruyan bir tutum ve davranış sergileyememekte ve kendi geleneksel seçmen kitlesinden çok ciddi eleştirilere muhatap olmaktadır. Oysa, Millet İttifakı içindeki sağ partilerin siyasal ağırlıkları çok önemlidir ama İYİ Parti dışındakilerin oy oranları ihmal edilebilecek kadar düşüktür. Dolayısıyla, demokratik rejim üzerindeki uzlaşma, uğruna ödün vermek açısından öteki partilerin de biraz daha dikkatli olmalarını ve en azından CHP kadar özverili olmalarını beklemek, demokrat kamuoyunun hakkıdır. Unutmamaları gerekir ki ülke siyasetinin üzerine bir karabasan olarak çöken bugünkü Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının oluşmasında hepsinin büyük taksiratı vardır. Ve Millet İttifakı içindeki rolleri bu taksiratlarını bağışlatabilecek tek olanaktır. Tam yazımı bitirirken RTÜK'un benim ve Merdan Yanardağ'ın sözlerinden dolayı Tele1'e ceza verdiği haberi geldi. Bizim 18 dakika, zaten Türkiye'nin en çok seyredilen haber, yorum programı, ayrıca bir duyuruya, desteğe ve övgüye gereksinmemiz yoktu.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.